Rahatlıkla, endişesiz, tasasız, sorumluluk altına girmeden yaşayan inançsız bir kimse için inanmak neye yarar? Niçin inansın? Nasıl inandırılmalı? İnanmak demek, bir şeyin doğru olduğuna kesin kanaat getirmek demektir. Kesin delillerin gösterdiği bir şeye inanan kimsenin inanıp inanmamak gibi bir tercih lüksü olamaz. Örneğin bir kimsenin gündüzün ortasında bulutsuz bir havada gördüğü güneşi görmezlikten gelmesi imkansızdır. İnansam mı, inanmasam mı diye bir tereddüdü olamaz. Bunun gibi ilmin ışığı altında akıl gözüyle görülen bir hakikat güneşinin varlığında tereddüt etmek cehalet göstergesidir. İslam inancının temelinde Allah'a ve ahirete inanmak yatar. Bunlara hakkıyla inanmak ise ancak Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın Allah'ın hak elçisi ve Kur'an'ın da Allah'ın hak sözü olduğuna inanmakla gerçekleşir. Buna göre bu inancın temel kaynağı Kur'an'dır. Çünkü Kur'an hem beden gözüyle gördüğümüz, elle tuttuğumuz bir kitap, hem de akıl ve gönül gözüyle semavi, ilahi kimliğini müşahede ettiğimiz bir mucizeler hazinesidir. O halde İslam'a inanmak, Kur'an'ın dediklerine inanmak demektir. Bir öğrenci ders çalışmanın öneminden ve sınıfta kalmanın acı sonuçlarından gaflet ettiğinde günlerini arkadaşlarıyla gülerek, eğlenerek geçirir. Gerçeklere göz kapamak, ölümle başlayan hesap ve azap sayfalarını unutmak da gafil insanlara bu fani dünyada geçici bir zevk verebilir. Bunlar zehirli bala benzer. Kur'an-ı Kerim bize şunu kesin ve açık bir dille ve defalarca, yüzlerce ayetinde beyan ediyor ki, İslam dinine inanan kimse bu inancı doğrultusunda hareket ettiği takdirde ahiret yurdunda ebedi bir mutluluk hayatı yaşayacağı cennette bir daha asla ölmeyecek ve hiçbir kederi olmayacaktır. Buna mukabil kim İslam'ın ortaya koyduğu gerçeklere inanmazsa ebedi olarak cehennemde kalmaya mahkum olacaktır.
Şimdi bu iki gerçeğe, yani inanmanın sonucu cennete girmek, inanmamanın akıbeti ise cehennemde azap çekmek olduğuna gerçekten inanan bir kimsenin bu konuda lakayt kalması, bana ne, boş ver, bu tür şeyler beni ilgilendirmez, ben keyfime bakarım, bunları düşünmekle kendimi sıkıntıya sokmam demesi mümkün müdür? İki günlük hapis korkusuyla nefsinin önemli keyif ve zevklerini bırakmak zorunda olduğunu hisseden bir kimsenin, cehennem hapsi karşısında vurdum duymaz olarak davranması olacak iş mi? Kısacık dünya hayatı uğruna, deyim yerindeyse gece gündüz demeden çalışıp birçok zorluğu göğüsleyen bir kimsenin, cennet gibi ebedi bir yurdu kazandıran bir yolda yürümemesine hangi akıl imkan verir ki? İnsanın kalp ve aklında neler hükmedip yerleşmiş ise, o hükme göre olayları yorumlayıp algılaması insan fıtratının değişmez bir prensibidir. Mesela pesimist yani karamsar bir kimse her şeyi karamsar olarak okur ve anlar. Hayatı da ona göre şekillenir. Optimist yani iyimser bir kimse ise her şeyi iyimserlik penceresinden izler. Hayatı da ona göre algılar. Kırmızı gözlük nasıl eşyayı kırmızı gösteriyor ise siyah gözlük de eşyayı siyah gösterir. İnançsız kimse kainatı anlamsız, işe yaramaz ve tesadüfün oyuncağı olarak gördüğü için her şey ona azap verici ve sıkıntılı olarak yansır. Mümin ise her şeyin anlamlı, faydalı ve Allah'ın tedbir ve idaresinde olduğunu bildiği için her şey ona sevimli ve huzurlu olarak yansır. Gönüllerin Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği iman nuru ve İslam ışığı olmasaydı insanlık, kainatı ve kainatta cereyan eden olayları doğru okuyamayacak ve doğru anlayamayacaktı. Böylece insanlık müthiş bir karanlık ve ümitsizlik içinde kalacaktı. Örneğin ahirete inancı olmayan kimse ölümü bir hiçlik ve yokluk olarak görür, kabri ise yokluk kuyusu olarak algılar. İman nuru olan bir kimse ise bu nur ile ölümü ebedi bir alemin başlangıcı, kabri ise saadet-i ebediyenin bir girişi, bir kapısı olarak görür.
Ölümü dehşetli ve ayrılık acısının kaynağı olarak değil, dost ve ahbaplara kavuşmanın bir aracı olduğunu anlar. İnançsız kimse, kainatın tamamında geçerli olan fenayı ve yokluğu, cenaze çıkmış bir ev gibi yaslı ve matemli olarak görür. Her şeyi ve her varlığı düşman ve yabancı gibi algılar. İman nuruyla aydınlanan bir kalp gözü ise, kainatı yaslı ve matemli bir ev olarak değil, vazifesini bitirmiş ve asıl vatanına dönmek için can atan neşeli bir kışla gibi görür. Her varlığı Allah'ın vazifeli bir askeri ve memuru olarak bir yabancı ve düşman değil, bir dost ve ahbap şeklinde algılanır. Ayrıca insan fıtratı gereği diğergamdır. Yani insan başkalarının lezzeti ile mutlu olan, azabı ile acı çeken sosyal bir varlıktır. Herkes azap içinde iken insanın hayattan lezzet alması mümkün değildir. Halbuki inançsız, her şeyi anlamsız ve yokluğa mahkum zavallılar şeklinde gördüğü için kainat onun bakış açısına göre genel bir yas evi gibidir. Herkesi ağlayan yetimler şeklinde algılar. Böyle bir halet içinde mutlu olabilmek için ya akıl ve duyguları susturup hayvan gibi olmak ya da etrafında acı çekenleri umursamayacak kadar katı bir kalp sahibi bulunmak gerekir. Her iki durumda da imkansız olduğu için inkar ve inançsızlıkla gerçek mutluluğu yakalamak mümkün değildir. Güneşin şaşalı ışıklarından ve renklerinden rahatsız olup gözünü kapatan kişi sadece kendine gece yapar.